Bakacağız, göreceğiz nasıl oynatacak. Oyuncu kötü oyuncu değil, iyi oyuncu.
Ki ben e, son dönemlerde hocanın her dediğini yapan bir Fenerbahçe yönetimi yoktu.
Evet.
Yani hocayla uyumlu çalışmak başka ama ya şunu dünyada yaptıran hoca ben görmedim. Ben bilmiyorum da transfer edilmiş bir adamı istemedi.
İşte bak ama bak sezon başı kampa götürdü.
Caulker.
Bir hoca şöyle olur. Ben mi seçtim bu oyuncu alır der. Ama kampa götürdü, kampta bu oyuncuyu gördü. Belki hazırlık maçlarında antrenman. Çünkü antrenmanda bir şekilde gördü.
Ama hocam genelde de hani adam bakar.
Senin dediğine katılıyorum.
Ya şimdi yönetim almış.
Biz buna biz buna yatırım yaptık.
Yani şimdi ben istemiyorum desem olur.
Değil mi?
O,
Ama üçlü sistemde demek ki hiç kafasına yatmadı. Onun için de hani takımda görülecek Tisserand hiç kimse bu sene beklemiyordu. Tisserand banko oynuyor şu an takımda.
onlar başka şeyler zaten ama ben ilk kez e, Caulker da kötü bir oyuncu değil bu arada.
Değil, değil, değil.
Onun farklı bir tarzı var herhalde.
Premier Lig oynamış bir oyuncu, İngiltere milli takım oyuncusu.
Yok yani Caulker ben halen beğendiğim bir oyuncu. Yani Beşiktaş belki o zaman Fenerbahçe olmasaydı belki Beşiktaş'taydı. Ki Beşiktaş'a geldiğinde de Beşiktaş'a geldiğinde kim ne diyecekti, bu adamı nereden aldınız diye der miydi?
Trabzonspor'la, Trabzonspor'la da adı geçti. Ya tabii tabii.
Hayır. E, eleştirilen N'Sakala ve Wellington'la şampiyon oldu.
Ama hoca eğer bu kadar yetkiliyse, bütün transferleri yapıyorsa ben istemiyorum, benim için yetersiz dediyse zaten yönetimde hocanın dediğini yapmak zorunda.
Ha, burada şu var. Şimdi şöyle bir şey var. Yarın bugün de yönetim işler kötü gittiğinde biz senin her dediğini yaptık.
Ya bu olacak zaten.
Bu mutlaka olur.
Bu her takım için, her hoca için, büyük takımlar için.
Her hoca için. Belli bir dönemden sonra hani böyle yapalım diye yönetim de fikrini söyle, söyleyebilir ve söyleme zorunda da kalabilir.
Tabii ki söyleyecek yani, bu çok doğal bir şey. Şimdi sen üçlü sistem oynatıyorsun. Ee, hep bunu konuştuk. Eğer sezona iyi başlamamış olsaydı Fenerbahçe takım skor anlamında sıkıntı yaşadı ama e, gol yemedi.
Hı hı.
E, sen eğer üç hafta puan kaybetmiş olsaydın bu sistem artık değişmesi lazım. Hoca bu sistemi değişmesi lazım diye konuşulmayacak mıydı burada?
Tabii ki.
Hani eğer S O S veriyorsa üçlü savunmada. Ama şu an dokuz puanı var Fenerbahçe takımının. Gol yememiş. O zaman şu an hocayı eleştirecek bir durum yok. Onun için de şu an sonuna kadar hoca haklı.
Yok.
Şu an aldığı puanlarla belki oyun olarak çok etkili olmayabilir ama özellikle geçen seneki oyuna göre bu sene bence çok çok daha farklı Fenerbahçe takımı. Ya sahada ne yaptığını görebiliyorsun Fenerbahçe takımının. Yani büyük takım refleksi veriyor. Ön tarafta baskı yapıyor, topu kullanıyor, çok mücadele ediyor, skor üretiyor, onun dışında pozisyon üretiyor. Birçok da oyuncusu var. Hala daha da oyuncu alınıyor, oyuncu transferi ediliyor.
Evet, bu arada e, Pjanic'in evrakları tescil bürosuna götürülüyor şu anda. Ekibimiz de yolda, dakikalar sonra yine konuşacağız. E, yine hareketli dakikalardayız şu anda da. Enteresan, hep Beşiktaş'a denk geliyor bu tarz e, işte motokuryeler böyle araçla alelacele gitmeler.
Ama hep uğurlu geliyor Melike. Beşiktaş'a da hep uğurlu geldi. Son dakika.
Diyorum ya, belki de önümüzdeki sezon sonunda bugünleri, bu yayını konuşuyor olabiliriz.
E, Gezal.
Eğer bir başarı gelirse e, aynı şekilde.
Tabii olabilir. Olasılık.
Dediğimiz gibi bu arada bire kadar e, süre var, onu söyleyelim.
Evet, Avrupa saati ile Türkiye saati arasındaki farktan dolayı bire kadar var.
Şimdi e, sevgili Hüseyin Özkök de bize kadro ile ilgili e, bir bilgi paylaşmış. Yaş ortalamasıyla ilgili, e, sayıyla ilgili. E, hemen bir bakalım ona. Neler söylemiş? Bir soru sormuş Serdar sana. E, şu andaki Beşiktaş'ın kadrosu yirmi yedi yirmi sekiz oyuncudan oluşuyor. U E F A'ya yirmi beş kişilik kadro bildirilebiliyor. Bunlardan dördünün kulüpte, dördünün de ülkede yetişmiş olması gerekiyor biliyorsunuz. E, geriye kalan on yedi ile birlikte şu an kimlerden oluşur kadro? Bunu sormuş.
Zor bir soru.
Evet. Dördü kulüpte, dördünün de ülkede yetişmiş olması gerekiyor.
Şimdi kulüptekilerden biri Necip zaten.
Evet.
Ersin zaten. Rıdvan. Yani o konuda e,
Rıdvan.
üç.
Serdar da var.
Tabii.
Onlarda sıkıntı yok. Dördü ülkede zaten e, Mehmet Topal var. Utku var. Ama Utku'yu kiraladılar.
Kim çıkaracak? Orada kim var?
Hani dördü ülkede derken Beşiktaş dışında mı?
Hı hı. Dördünün kulüpte, dördünün de ülkede yetişmiş olması gerekiyor. Evet. Yani on, geriye kalan on yedi kişi dediğine göre.
Hani onların içinde Gökhan Töre oluyor mu? Oğuzhan oluyor mu?
Ya onu kulüp biliyordur. Kulüp rahat çözer onu. Elinde var yani bence. Oyuncu var. Ama tabii zorlanacaklar.
Evet, zorlanacak.
Bayağı zorlanacaklar.
Yani şu anda aklıma isim gelmiyor.
Ama güzel soru. İzleyicimiz çok güzel sormuş.
Güzel soru. Hüseyin Özkök'e teşekkür edelim. O da bizim sadık izleyicilerimizden, bizi takip eden izleyicilerimizden.
Çok güzel soru.
Ee, son sayfa izleyicisinin de.
Yani kemik şeyde e, zaten yabancılar belli. Bildirilecek olan yabancılar. Eğer yetişirse Pjanic. Kaldı ki e, bak aklıma geldi. Şampiyonlar Ligi'ne yetiştirmek için uğraşıyorlar bak.
Evet, tabii ki.
Evet, evet.
Yani ben mesela bu geceden sonra diğer kulüplerde çok önemli transferler görürsem e, niye yetiştirmedin Şampiyonlar Ligi'ne derim. Avrupa'ya pardon.
Demek ki yetişiyormuş değil mi?
Hayır derim. Çünkü niye? Öncelikler önemli. Yani hep söylüyorum bu takımların Şampiyonlar Ligi kulvarı dışındaki kulvarları kulüplerimizin veya bazı hocaların çok üstünde durmaması beni üzüyor. Yani aslında nihai hedefin orası olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet. Ki Avrupa'daki puan tabii sıkı, sıkıntılı süreç.
Şu an yok. Yerlerdesin şu an. Bak yani koşturuyorlar işte. Niye U E F A'ya yetiştirebilmek için? Şimdi Hüseyin abinin sorusunda tabii U E F A'ya bildirecek yabancı liste isimler belli zaten. Şimdi Aydın Hasic yok. Sakatlığı var. Ee, zaten Ljajic'te, Lens'te, Douglas'ta bitti o iş. Ee, Boyd'u kiraladılar. O geri kalan yabancılar hepsi zaten bildirecek.
Şimdi biz tabii bir yandan bir belge yetiştirildiği için orayı da takip etmeye çalışınca konudan konuya atlıyoruz. İzleyicilerimiz de merak ediyor. E, tabii ki e, bütün takımları konuşacağız. Bütün takımların transferlerini konuşacağız.
Ha, Salih var Türkiye'de olanlardan bir tanesi
Evet,
Evet, evet.
de.
Salih var, doğru söylüyorsun. Soru üzerinden gittik. Yine döneceğiz. Birazdan da bağlanacağız. Evraklar e, yetiştiriliyor Pjanic için. E, ekibimiz de yolda, onu tekrar edelim. E, az önce e, Berisha ile ilgili konuştuk. E, Max Meyer ile ilgili de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani bugün herhalde her an her şey olabilir. Fenerbahçe'den yeni bir e, transfer haberi de gelebilir. Çünkü daha vakit var. O yüzden e, siz Aspor ekranından ayrılmayın diyelim. E, ama tabii ki şu anda beklenti artık en azından Avrupa için bu, bu kadar transfer olduğu yönünde. Bir sürpriz olmazsa yine sürprize her takım için açığız tabii ki. Max Meyer'le ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum. Birçok e, oyuncunun e, Fenerbahçe'de gizli tutulduğunu transfer konusunda gördük bu e, dönem boyunca. E, bazı isimler hariç konuşulan bazı isimler, Kolasinac çok konuşuldu ve hala bir e, o bölgeye e, bir oyuncu düşünülüyor, konuşuluyor diye son günlere kadar adı da geçiyordu. Sonra olmadı. Max Meyer'le ilgili ne söyleyeceksin Serdar?
Şimdi Fenerbahçe'de gizli tutulmasının nedenlerinden biri e, iki defa planlama yapıldı. Bir, Vitor Pereira öncesi görüşülen hocalar biliyoruz. Kulübün bir planlaması vardı. İşte o planlamanın içerisindeki tuğla daha koyacaklar. Oradaki en büyük sıkıntı Fenerbahçe'de bir, sabır. İki, sosyal medyadaki mayınları.
Evet.
Fenerbahçe'nin sosyal medyada çok mayını var. Ben troll demiyorum ona. Yani o kadar çok şey var ki, o koltukta gözü olan var ki, e, o kadar çok ağır e, eleştirenler var ki, hakaret edenler de var. Öyle bir sorunu var. Dolayısıyla medya içinde de
Tabii.
bunun eleştirileri olacaktır. E, o kaotik, hani işler kötü giderse o kaotik dönemi kontrol altında tutarlarsa, e, şimdi kredi, bak ilk üç hafta puan dışında e, gençleri oynatması o onun cebinde bir kredi.
Ama ilk üç hafta ilk üç hafta çok iyi çözdüler. Yeni bir sistem, yeni bir hoca. İşte. Evet.
Ali Koç'un da cebinde bir kredi. O götürür. Evet. Ama Türkiye nasıl bir yer biliyor musun?
Kötü gittiğinden.
Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı milli aradan sonraki o periyodu hatırla. Orada iki maç üst üste kaybetsin. Belki bugün Sergen Yalçın Beşiktaş'ın başında değildi.
Evet.
Türkiye, maalesef Türkiye'de futbol bu kadar pamuk ipliğine bağlı bir durumda.
Evet.
Böyle bir böyle bir ortama geldi Vitor Pereira.
Yani ama
Zor yani işleri ama iyi başladılar.